Herkese merhaba, Dizi Kodları kanalına hoş geldiniz. Bugün Kızıl Goncalar dizisi 44. bölüm analiz edeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. 200 abone olma hedefimizi devirdik, teşekkür ederim. Şimdiki hedefimiz 500 abone, bunu da birlikte devirelim. İyi seyirler. Cüneyd'in radikal kararı, Aziz'in ortadan kaybolmasının ardından Cüneyd, huzuru kendi içsel yolculuğunda aramaya karar verir ve bu doğrultuda tarikatı lağvetmeyi düşünür. Ancak Sadi Hüdayi bu karara karşı çıkarak Cüneyd'i durdurmak için harekete geçer. Tarikatta artan gerilim, Cüneyd'in tarikatı lağvetme kararı, Sadi Hüdayi ile arasındaki fikir ayrılığını derinleştirir. Bu süreçte Meclis-i Meşayih ve medyada devreye girer. Sadi Hüdayi, tarikatı ayakta tutmak için çaba sarf ederken, Cüneyd ise ona en acı gerçeği göstermek için her şeyi göze alır. Cüneyd'in yapacağı son hamle, tüm dengeleri sarsacak bir kıyameti tetikleyebilir. Aziz'in bıraktığı dosyanın ortaya çıkışı. Aziz'in geride bıraktığı bir dosyanın ortaya çıkması, tarikatı büyük bir tehlikenin içine sürükler ve Cüneyd ile Sadi Hüdayi arasındaki fikir ayrılığı giderek derinleşir. Bu mücadelede Levent, Meclis-i Meşayih ve medyada devreye girerken, Sadi Hüdayi tarikatı ayakta tutmak, Cüneyd ise ona en acı gerçeği göstermek için her şeyi göze alır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Analizimi beğendiyseniz bir sonraki dizi inceleme videosunda görüşmek üzere.